Evet, e, tekrardan bir magazin masası sohbetlerinde sevgili Onur Akay'la beraberiz. E, bugünkü gündemimizde başka da yok Onur, sen varsın. Sen ve Bülent Hanım arasında olanlar var.
Evet.
Biz seni aslında affedildi biliyorduk. Meğerse affedilmemişsin ya da en azından şu an affedilmediğini biliyoruz biz. E, yıllar evvel paylaştığım fotoğraflar başına dert açtı Bülent Hanım. O zaman çok sinirlenmişti. Senin için felaketlerden felaket beğensin demişti. Ama daha sonra da affettiğini açıklamıştı. Ama günümüzde yine elli bin liralık açılan bir tazminat davası var. Olayın aslı astarı nedir senden dinliyoruz.
Evet, e, iki bin on altı yılı Uğur'cum bu. Magazin Masası izleyicilerine de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün masaya beni yatırmış oldunuz. <laughs> Ben
<laughs> Evet, aynen öyle oldu. <laughs>
<clears throat> işliyoruz. Tabii şöyle, iki bin on altı yılında Bülent Hanım'ın, değerli sanatçımız Bülent Hanım'a da buradan saygı ve sevgilerimi göndererek başlayayım.
Biz çok seviyoruz kendisini.
Ee, tabii Instagram adresim yoktu. O zaman da e, biliyorsun bu T B T'ler e, yeni böyle olmuştu.
Evet.
Perşembe günleri insanların nostalji fotoğrafları paylaşması. E, ben de e, bu e, paylaşımdan biraz önce e, bir kanalda bir belgesel izledim. O Yıldızlar Hiç Sönmesin isimli bir belgesel. Tayfur Göçmenoğlu Bülent Hanım'ın bir e, belgeselini hazırlamış ve bu benim paylaştığım fotoğrafları belgeselde kullanmış. Ben bunu ekranda izledim. Daha sonra programın videosunu internetten aldım. Fotoğrafları içinden aldım. Çünkü çok değişik gelmişti bana. O konuyla ilgili de biraz böyle benim bilgim de vardı. Daha önceki yıllarda duyduğum kaynaklar, böyle ortak dostluklarımız var çünkü. <clears throat> Onlardan bildiğim kadarıyla bu olayla ilgili bir T B T yapmıştım. Yani böyle ne hakaret ettim, o benim için yaşayan bir efsane.
Ne kadar saygı duyduğunu biliyoruz biz senden.
Ustamız, ekolümüz. Yani Bülent Hanım'ın e, sosyal medya adresi olmadığı için işte alın size Diva T B T'si dedim. <laughs> Öyle bir şey.
Sen kızacağını düşünemedin değil mi? Üzüleceğini ya da kızacağını düşünemedin bu duruma.
Düşünemedim. Şimdi filmlerde var. Ee, nasıl söyleyeyim, hala yayınlanıyor. Sosyal medyada normal insanlar sürekli e, eski yıllarla fotoğraf ilgili fotoğraflar yayınlıyor. Hiç aklıma gelmedi. Bir de hani yasakladığı dönemler olmuş basın için, sosyal medya için değil.
Evet.
Ama ben onu bile bilmiyorum yani. E, bir de üzüldüğünü bilsem, onları bilmemeyi vazgeç, böyle bir fotoğraf paylaşınca üzüldüğünü bilsem paylaşmazdım. Sadece onu bilseydim.
E, ben kesinlikle öyle bir şeye hani bir e, takıldığını sanmıyorum e, yani o dönemde. Hani öyleydi yani benim düşüncem. E, ama öyle değilmiş tabii, üzülmüş. Üzdüğüm için zaten çok üzüldüm ben. E, mahkeme falan hiç yani beni üzmedi. E, koskoca Türkiye'nin en büyük divası beni mahkemeye vermiş. E, çünkü onunla büyüdüm ben. Aa, şaşırdım bile yani birdenbire. <laughs> Bu bütün,
Muhatap, daha çok muhatap oldum ve mutlu oldum. <laughs>
bütün gazetelerin e, böyle e, sürmanşetinde falan yer alınca e, Bülent Hanım iki bin on altı yılında tazminat davası açtı. elli bin liralık bir tazminat davası. E, tabii dava geldi. E, o dönemde dava olunca basında da yer aldı. E, beni
Hatırlıyorum ben küpürleri.
magazinde basında yer alınca e, bazı şeyler oldu. Yani olmaması gereken haberler de çıktı. Mesela biraz önce dediğin gibi felaketlerden felaket beğensin. Ben canlı yayında Bülent Hanım'dan özürler diledim. O dönemde çok canlı yayınlara çıkıyordum. Hepsi de magazin programlarıydı. E, oradan e, söyledim, özür diledim. Onu çok sevdiğimi defalarca kez söyledim. Ancak e, felaketlerden felaket beğensin diye e, bir karşılık geldi e, bana Bülent Hanım'dan. Yani o gelmemiş ama öyle bir haber çıktı. Fakat Bülent Hanım basın açıklaması yaptı ve ben Onur Akay Bey adına bu şekilde bir konuşma kesinlikle yapmadım diye kendi cümlesi var. Açıklayınca
Bülent Ersoy'un böyle bir açıklaması yok.
tabii bana aslında hiç felaketlerden felaket beğensin dememiş. Asparagas olan o. Yani bu şimdi son bir mahkeme var. Bülent Hanım da daha birkaç gün önce canlı yayında ben mahkemeye vermedim, haber asparagas dedi. Aslında asparagas olan o olay, felaketlerden felaket beğensin. Onu söylememiş. Onu öğrenince benim avukatım da tehditten dolayı suç duyurusunda bulunmuştu. Hemen ara, bir kişi aradı Bülent Hanım'ın yakınından beni. Ee, onlar da çekmemi arzu etti. Söylemediğini söyleyince Bülent Hanım, ben zaten hemen o suç duyurusunu çektim. Ama davamız devam etti ve iki bin on yedi yılında görüldü. İlk davada da görevsizlik kararı aldı. Yani
Takipsizlik mi?
efendim
Takipsizlik mi aldı dava?
takipsizlik değil, görevsizlik. Yani mahkeme açtığı mahkeme e, burası değil yeri diye görevsizlik kararı verdi.
Görevsizlik. Anladım.
Görevsizlik kararı verdiği de basında tabii yer aldı. Bülent Hanım'a kötü haber, işte e, dava devam etmiyor gibi. Tabii Bülent Hanım'ın dilekçe verip davayı yeniden devam ettirmesi gerekiyordu. Tazminat davasını. Ben de bunu avukatımdan öğrendim, duydum.
E, ama e, biz tabii ne zaman hani devam edecek e, bekliyoruz. O arada işte ben e, yine Bülent Hanım'ın e, ilgili bazı sorular olduğu zaman cevaplandırıyorum. E, her zaman da onu çok severim. Yani süreç böyle devam ederken bir türlü mahkeme gelmedi. Hani tazminat davası ile ilgili.
Anladım.
Birdenbire basında e, okudum ben de. E, Bülent
iki bin on yedi yılı son e, işte e, görevsizlik kararı çıkan dava bugünlerde yine ortaya çıktı. iki bin yirmi bir yılı aradan dört sene geçmiş ve Bülent Hanım geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada bu davayı kendisinin açtığını kabul etmiyor. Ama otomatik böyle bir dört sene sonra böyle bir dava açılabiliyor mu? O süreç nasıl olmuş? Sen konuşabildin mi kendisiyle?
<clears throat> Evet, şöyle e, ben Bülent Hanım'ın basın danışmanı Arzu'yu aradım.
Evet.
Arzu Hanım'la konuştuk. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. E, Arzu Acay. Bu konuda hani acaba e, bana da haber gelince e, avukatlardan dolayı mı hani açıldı? Dört sene sonra nasıl oldu bu? E, bozma, yani bozulmuş karar, yeniden dava açılmış. Belki Bülent Hanım'ın haberi bile yok.
Yani usulen bozulma ve e, anladım. Şimdi anladım seni. Usulen açılan bir dava o zaman.
Yeniden dava açılmış ama mutlaka bize de geldiğine göre Bülent Hanım'ın avukatlarına da gitmiş olması gerekiyor. Acaba avukatlarıyla arasında bir e, böyle e, hani, e, bu aralar Covid de var biliyorsunuz.
İletişim kopukluğu olabilir.
E, bilmiyorum. E, haberi yok ki Bülent Hanım'ın. <clears throat> Dün canlı yayına bağlandı dün akşam ve canlı yayında e, hani ben dava açmadım dedi. Zaten dava açmadı. Doğru. Yeni bir dava açılmadı. Eski görevsizlik kararı alınan dava yeniden açılmış ve yirmi dokuz Nisan'da da dava görülecekmiş bu ayın. E, ondan yirmi sekiz Nisan'da benim doğum günüm. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir doğum günü hediyesi. elli eksi bin T L bakiye. Mükemmel bir. <laughs> Eksi elli bin T L bakiye.
Evet.
Mükemmel bir doğum günü hediyesi olur diyorum sana.
Ben Bülent Hanım'dan ama güzel bir doğum günü hediyesi bekliyorum. Ben o affettiğini biliyorum. Onu çok seviyorum. Ee, belki doğum günüme bakarsın, davayı bu sefer dilekçe verip çekerek bir hediye vermiş olabilir bana.
O büyüklüğü bekleriz.
<laughs>
Bülent Hanım yapar diye tahmin ediyorum ben de kendisine.
Bekliyorum Kiva'dan böyle bir hediye. E, çünkü ben onunla büyüdüm. Ben bu arada kitap yazdım. Türk musikisinde makamların oluşması ve seyir tekniği, makamlarla ilgili, onu da kendisine göndereceğim. Ama bir kitap yazdım. otuz senedir şiirlerim, bestelerim e, ve röportajlarımı topladığım e, bu kitap, e, kitabı ben Bülent Ersoy'a ithaf ettim. Yani e, yıllar önceden beri bu benim düşüncem. Çünkü onunla büyüdüm. Bülent Hanım'a ithaf ettiğim bir kitap da...
<laughs> Şimdi Onur, samimi olmanı bekleyeceğim. <laughs> Şimdi şu anda bir soru soracağım. Samimiyet bekliyorum senden.
Tabii.
elli bin T L'yi görünce mi Bülent Hanım'a hitap etti <laughs> yoksa daha geçmişten miydi bu düşün?
Evet, e, çok geçmişten geliyor. Bunu herkes biliyor. E, yani e, nasıl söyleyeyim sana? E, böyle şuradan böyle kanımı kes, Bülent Ersoy diye akar. E, zaten bu yayınları çok ararım ben.
O biliyorum zaten.
E, Bülent Ersoy diye sunucuları konuştuğum zaman anlayamazlar. E, böyle bayağı korkuturum. <laughs> Mesela bir itirafta bulunayım.
O zaman senden bir şey bekliyorum şu anda. Yani bir ablan kurban olsun bekliyorum. <laughs> Şu anda bekliyorum.
E, şahsına sevgilerimi sunuyorum güzel çocuğum. Nasılsın Uğur'cum?
<laughs> Tam Bülent Hanım. Tam Bülent Hanım gerçekten.
Seviyor biliyorsun değil mi? Elimi öpmeye bekliyorum.
Tabii.
Covid geçsin çocuğum. Hemen gel Bodrum'a ablana.
Zaten villayı, villayı da yenilemişsiniz Bülent Hanım, duyduk.
<laughs>
Bayağı masraf etmişsiniz. <laughs> Gelip ziyaret etmemiz lazım. Bir kahvenizi içmemiz lazım orada.
Tabii çocuğum, bekliyorum evladım, güzel çocuğum. <laughs>
Tebrik ediyorum. Birebir aynısı oldu.
İtiraf edeyim o zaman sana. E, yıllar önce Seren Serengil Maksim'de sahne alıyor doksanlı yıllar. E, bir sanatçı arkadaşımla biz Seren'i aradık ve ben konuştum. E, Serencim çocuğum nasılsın deyince, ah Bülent Hanım akşam sahne programın varmış, en ön masayı bana ayırt dedim. Masa ayrıldı. Biz de gidemedik. Bir sanatçı arkadaşım
Eyvah, eyvah. <laughs>
böyle e, bir espri yapalım falan. E, ve o masa boş kalınca Seren bayağı o zamanlar kızmış. Buradan itiraf ettim. <laughs> Bunu da şimdi bilmiyordu.
Ha, bunu bilmiyor musun Seren Hanım? Ha, sizin aranız kaç sene olmuş ya, hiç konuşmadınız mı?
Bunu hiç söylemedim. İlk kez söylüyorum.
Belki de Bülent Hanım'a küstü o dönem yani.
<laughs>
Hiç bilmiyoruz bunu.
O bir tek bu olsa Bülent Hanım'ın bu benzerliğini bilen yapımcılar beni arada bir bağlamak istiyorlardı. Bazen söyledikleri zaman Bülent Hanım kızmaz taklidinin yapılması. O çok hoşuna...
Sever. Bizim, benim kameraman arkadaşım var Selçuk Sınmaz. O da çok güzel yapıyor. Yanında birkaç kere yaptırdık, bayılıyor yani. Çok seviyor, evet.
Evet, çok sever ama bazı yapımcılar artık bazı kanallarda söylemeden kapatanlar oldu reyting için. Yani Bülent Ersoy'u bağlayıp Bülent Ersoy bağlanmış gibi kapattılar Onur Akay demeden.
Aa, şaka olduğunu söylemeyin.
Bunlar gibi sorunlar oldu o zamanlar. Bülent Ersoy'un korkulu rüyası diye gazetelere düştük. Yıllar önce Bülent Hanım aradı, kızdı falan böyle. O zamanlar çok eski doksanlı yıllarda Mustafa Keser'i işletmiştim falan.
Ama bu bahsettiğin çok ciddi bir şey.
Evet evet işte onları da ben yapmadım. Hep böyle e, şansıma Bülent Hanım'la ilgili, o en sevdiğim kişiyle ilgili hep böyle bir bazı problemler çıktı. Ben onu çok sevdiğim için yani kırmayayım, programcıları da kırmadan yapıyordum. Bazen böyle suistimal edenler oldu. Aslında hiç benden kaynaklı bir şey değildi. Ee, öyle yani Uğur'cum. Ee,
Buradan Bülent Hanım'a söylemek istediğin şeyler var mı? Bak dava tarihi yakın. Onları da söyle sonra kapatalım.
Tabii, tabii. E, şimdi e, Bülent Ersoy e, değerli sanatçımız, e, ben buradan ellerinden öpüyorum e, ustamız. E, kendisi sanıyorum avukatlarıyla irtibatta değil ya da e, avukatlara mı, e, onların avukatlarına mı ulaşmadı ama imkansız, bizim avukatımıza gelmiş. E, Hürriyet Gazetesi'nden Behlül Aydın da bu haberi kendi bulmuş. Biz de ondan duyduk bunu. E, yani avukatlardan duymuş. Çünkü bir gazete de mahkemeli benimle birlikte. Ondan dolayı gazetenin avukatı duymuş ve basına yansımış.
Ya, olabilir, olabilir.
Ondan dolayı duyuldu bu. Ee, ve e, bunu Bülent Hanım avukatlarıyla mutlaka konuşmalı bence. Ee, dava yani aslında devam ediyor. yirmi dokuz Nisan'da. Dediğim gibi yirmi sekiz Nisan'da doğum günü, kendisinden bir doğum günü hediyesi bekliyorum artık. <laughs> Böyle e, affeder diyorum.
Muhtemelen yapacaktır. Ben de buna inanıyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Bir başka magazin masası sohbetinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.